Bu arada geçen hafta bu eve Tadic gelmiş, satmamışsınız.
Tabii. Evet. Satmadık.
Niye?
<laughs> Acarkent.
Neredeyiz? Bugün nereyi geziyoruz? Var ya o şeyler.
Aynen.
Bugün neredeyiz Sevda?
Aynen.
3, 2, 1. Arkadaşlar sizi tekrardan Acarkent'e getirdim. Her sene yaklaşık 1-2 tane Acarkent videomuz oluyor.
Tabii oluyor.
Gerçekten farklı farklı evler gördük şu ana kadar. Mehmet'i hatırlıyorsunuz. Birkaç hafta önce ormanda efsane güzel bir ev gezdirmişti bize. Ne haber kankam?
İyi ama.
Yine çok şıksın gözlüklerinde.
Sen de çok şıksın.
Bu arada numaralı mı kanka? Bunu hep soracaktım.
Evet, numaralı. <laughs> Evet.
Valla. Ama güneşte kararıyor.
Güneşte kararıyor.
Bizim edebiyat hocasının da öyleydi.
Evet.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Bu sefer lüks bir yere getirdin. Ben lüksten vazgeçmem diyorsun.
Mantığındayız her zamanki gibi.
Mehmet'i tanımayanlar için tekrardan tanıştırıyorum. Mehmet YouTube, YouTube Mehmet. Mehmet İstanbul'un en lüks evlerini pazarlayan brokerlarından bir tanesi. Atlas Property emlak firmasının sahibi aynı zamanda. Kendi işinin patronuyunda işveren.
Evet.
Facebook.
<laughs> Facebook.
<laughs> Aynen. Özellikle Avrupa bölgesi, Bulgaristan, Yunanistan.
Aynen. Aynen öyle.
Ağırlıklı olarak nereleri çalışıyorsun abi?
Zekeriyaköy, Acarkent, Etiler, rezidanslar, villalar, sahil hattımız.
Zekeriyaköy, Etiler, Levent, Residence'lar, villalar. Ev sahibi geldi arkadan.
Evet. <laughs> Bugün Acarkent'te B tipi bir villa gezdiriyorum.
Bugün bize ne gezdiriyorsun abi? Acarkent'te toplam kaç tane villa tipi vardı?
Toplam 1453 tane villa var burada. Evet.
1453 tane villa var. Kaç tip var?
2.5 milyon metrekarenin içindeyiz. İstanbul'un en büyük alanındayız.
Büyük bir alan
Kaç tip var? Toplam 3 tip var. A tip, B tip ve C.
tip var. En büyükleri A mı oluyor genelde?
A tip oldu. B orta, C de en küçük.
B orta. Biz biraz içini gördük. Ev çok büyük arkadaşlar.
Evet.
O yüzden uzun bir video olabilir. Kahvenizi, çayınızı zaten almışsınızdır. Almadıysanız çekirdeğinizi de hazırlayın. Ayaklarınızı uzatın. 2500 metrekare üzerine kurulu bu dev lüks evi, malikaneyi birazdan Mehmet'le gezeceğiz. Burası aynı zamanda da satışta.
Satıştayız.
Fiyatı ne abi? Bugün başta öğrenelim bunun fiyatını.
Şu an fiyatımız 4 milyon dolar.
Teklif alıyor musun abi?
Teklif alıyorum.
1 milyon euro veriyorum abi.
Evet, hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun diyorum.
<laughs>
Ev gerçekten çok büyük arkadaşlar. Şimdi evin bahçesindeyiz gördüğünüz gibi. Özel havuzumuz var. Peyzajı çok güzel. Özel bir peyzaj mimarıyla çalışmışlar galiba burada.
Tabii özel bir peyzaj mimariyle çalışıldı. 2 sene önce yenilendi burası zaten.
Bu arada geçen hafta bu eve Tadic gelmiş.
Tabii. Evet.
Satmamışsınız.
Satmadık.
Niye?
<laughs> Fenerbahçeli diye.
<laughs> Sen hangi takımdaydın kanka?
<laughs> Ben Fenerbahçeliyim ama yakıştıramadım buraya ona.
O yüzden yakıştıramadım.
Evet.
Daha mı ufağı lazımdı?
Daha pahalı.
Daha ufağı lazım.
Evet, evet.
Bu arada Acarkent'i bilmeyenler için söylüyorum. Burada ağırlıklı olarak ünlü iş insanları, ünlüler, Demet Akalın burada atıyorum.
Evet. Komşumuz Çağlar burada.
Futbolcular burada oturuyor.
Evet.
Hatta Ozan Tufan da burada oturuyordu.
Evet.
İzliyorsa Ozan'cığım, Cengiz'e de merhabalar buradan.
Cengiz de burada oturuyor.
<laughs> Şimdi evin en arka tarafına gideceğiz. Ana girişine gideceğiz. Oradan gireceğiz. Yaklaşık toplamda 1, 2, 3, 4, 5 kat var.
5 kat.
Bakalım evi beğenecek misiniz? Almak isteyenler de tabii ki de videonun sonunda, videonun açıklama kısmında Mehmet'in bilgilerine ulaşabilir. Evin arkasına gidelim buracığım.
Geçelim.
Şimdi evin cadde tarafına geldik. Abi Acarkent çok büyük.
Evet. Bayağı büyük.
Kaç tane giriş var? A, B, C kapısı, D kapısı var.
Evet. 9 tane kapı var burada toplam.
Villalardan birlikte 9 kapı.
Tabii 9 kapı var toplam.
Oo. Villalarla birlikte bir de 2 tane de residence bloğu var.
Tabii. 2 tane rezidans bloğu var, daireler var.
Daireler var.
Tabii. Bayağı büyük bir alan.
Bunu neden söyledim aslında? Şu anda biz bulunduğumuz caddenin en sonundayız.
En son.
Yani ara villalar da tabii ki de çok güzel villalar var. Buradaki en önemli şeylerden biri hem içeride otoparkımız var hem de bu caddenin sonu sanki bizimmiş gibi kullanabiliyoruz.
Tabii. Evet, bizimmiş gibi oluyor. Biliyoruz.
Girelim abi içeri. Burası otomatik kumandayla açılıyor.
Otopark alanımız. Diğerlerinde mesela bu yok genellikle.
İstersek bunun üstünü kapatabiliyor muyuz?
Kapatabiliyoruz.
Ama biz açık kullanmışız.
Evet, açık kullandık.
Yerler çok güzel fayans yapmışlar, gri fayans.
Evet.
Buradan da evin az önce bahçesi tarafına bakabiliyoruz.
Bakabiliyoruz.
Bu arada bahçeye böyle arkadaşlar 360 derece inip çıkabiliyorsunuz.
Tabii.
Otopark hariç. Şimdi evin ana girişine gidelim.
Peyzaj çalışmamız çok güzel.
Çok güzel. Mermerler ve taşlar benim en sevdiğim olay abi gerçekten.
Evet.
Buradan da bahçenin devamına inebiliyoruz.
Tabii diğer tarafa inebiliyoruz. Evet, ana girişte.
Arkadaşlar evde yaşadıkları için çıkarıyoruz kankam.
Tabii ki de çıkartıyoruz.
Şimdi burası.
Burada bir portmantomuz var.
Burası evimizin ana girişi arkadaşlar bu arada.
Evet.
Bembeyaz, güzel bir dekorasyona sahip.
Evet.
Portmanto ve vestiyer yapmışlar aynalı dolaplarla. Şöyle açsam burası mont.
Tabii. Açabilirsin.
Burada da böyle bir vestiyer alanı var.
Yine şurada da böyle bir
Ha, burası da ayakkabılığımız. Güzel. Bu arada evde toplamda 5 tane ana yatak odası var.
ana yatak.
Hepsini gezeceğiz arkadaşlar. Bir de akıllı ev sistemimiz var. Buradan her şeye bakabiliyorsunuz.
Bütün her şeyi oradan yöneltebiliyoruz.
Güvenlik, yani misafiriniz geldiğinde buradan size ulaşıyorlar. Bütün giriş, evin bütün kapı pervazları, kapılar fırtına grisi lake şeklinde dizayn etmişler.
Tabii.
Yerlerde doğal mermer. Devam edelim abi. Eve girdik şu anda.
Eve girdik.
Buradan aşağı yukarı çıkacağımız merdivenler. Asansör güzel olabilirmiş bu evde.
Ama asansör merdiveni daraltıyor burada. Daha önce burada asansör vardı zaten.
Daraltıyor, doğru.
2 sene önce yenilendi burası hiç.
Yenilendi.
Asansörü kaldırdık. Ama istenirse tekrardan asansör yapılabilir.
Yapılabilir. Giriş katında şimdi
Giriş katında ilk önce buradaki yatak odasına girelim.
tablo da çok güzelmiş bu arada.
Evet. Bunun gibi Yiğit 4 tane daha yatak odamız var. Hepsi de giyinme odalı.
4 tane daha.
Hepsinin kendine özel banyo WC'si var.
Tavanlar çok güzel abi bu arada.
Tavanlar güzel. Ve bütün odalardan da terasa çıkışımız var.
Normalde bu ara aydınlatmaları çok şey yaparlar.
Evet.
Tavanın metrekaresinden yer bu.
Tabii.
Çok kısa tutmuşlar.
Bu ince.
İnce, minimal bir tasarım olmuş.
Tabii.
Barisol aydınlatmalar da var arkadaşlar burada.
Tabii.
Televizyon ünitesinin arkasında. En güzel aydınlatma sistemleri bunlar. Tabii biraz maliyetli ama maliyetini verdim mi keyfi de çıkıyor.
Gayet güzel oluyor.
Burada ev sahibi şu an yaşıyor.
Evet, yaşıyor.
Şuralar hep kalorifer peteği galiba arkası.
Evet, kalorifer peteği.
Abi bu evi gerçekten güzel arkadaşlar. Şu anda etkilenmeye başladık.
Başladın.
Güzel evler gezdiriyorsun kankacığım. Burası ilk yatak odasının giyinme odası.
Giyinme odası.
Evet. Aksesuar bölümleri var arkadaşlar böyle. Takı, kemer vesaire. Diğer taraflarda hep böyle giyinme bölümü. Aynı zamanda da VRF klima sistemi var arkadaşlar evde. Şu anda gördüm.
Tabii.
Onun dışında da hem petekli hem de VRF sistem. Buzlu camdan banyoya geçiyoruz.
Banyolar da gayet güzel bu arada Yiğit.
Banyolar çok güzel.
Öyle.
Odalarımız yerler bu arada koyu lamine parke arkadaşlar. Halıyı içine entegre etmişler.
Parkenin içine entegre.
Süper bir uygulama bu arada. Burası da banyomuz. Tuvalet tarafı.
Burası banyomuz. Burası da duş yerimiz.
Duş. Şöyle bakalım.
Bak ikimiz <laughs> çok rahat sığıyoruz bu arada.
Çok rahat sığıyoruz. 3 kişi daha alırız isteyen gelsin.
3 kişi daha girer buraya.
Gri damarlı böyle doğal mermerlerimiz var. Lüks otelleri andırıyor banyo.
Evet.
Ev çok temiz. Burada şu an tabii personel de var herhalde değil mi?
Tabii personel de var.
Devamlı kalan biri.
Genellikle 3 personel oluyor Acarkent'te.
3 personel oluyor.
Ama kimisi 2 tane, kimisi 4 tane personelle devam ediyor.
Kimisi 4 tane. İlk odamızı sevdik.
İlk odamız burasıydı.
Yaklaşık 45 metrekare var arkadaşlar. Bütün giyinme, banyo dahil. Bunlar da VRF klimayı kontrol edebileceğiniz ve ısıtmayı kontrol edebileceğiniz sistemler.
Yine buraya giriyoruz.
Ayrı bir misafir odası diyebilir miyiz?
Misafir odası burası.
Bunların da kendine ait terasları var bu arada.
Tabii. Bütün her taraftan terasa çıkabiliyoruz.
Terasa çıkabiliyoruz. Banyosuna da bakalım. Mesela buradaki banyoda farklı bir mermer kullanmışlar. Güzel bir walk-in shower var arkadaşlar.
Evet.
Banyolara ev sahibi önem vermiş <laughs> kanka.
Gerçekten vermiş yani.
Evet, yağmur başlığımız var. Normal duş sistemimiz var. Başarılı. Buradan dekorasyon önerileri alabilirsiniz. Şimdi ne yapalım?
Girişteyiz.
Sıfırıncı katta mı?
Aynen. Burası giriş. Bir altımız var. Onun da bir altı var. Evet.
Oo.
Yukarıda da 3 katı.
Bakar mısın abi? Şu anda bir alt katta bir yaşam alanı daha var.
Şöyle bir aradan al istersen.
Orada bahçe katı, mutfak falan orada.
Salon, mutfak vesaire.
İki kat daha mı?
Evet.
Evet arkadaşlar, yolumuz uzun. Yukarıdan başlayalım ya.
Yukarı gidelim.
Merdivenleri çok sevdim abi bu arada.
Merdivenler geniş. Diğer Acarkent villalarına benzemiyor Yiğit bunlar.
Evet, sensörlü aydınlatmalara sahip.
Hayır, sensörlü aydınlatmalara sahip bunlar.
Bayağı geniş. Cam korkuluklarımız var.
Asansör olduğu zaman bunun yarısı gibi düşün Yiğit.
Ha.
Yorucu bir merdiven de değil bu arada.
Değil değil. Aynen.
Ama tabii evde bir yaşlı vesaire varsa asansör şart.
O zaman yapılabilir. Dekoratif çıtalarımız da güzel dokunuşlar yapmışlar bence.
Tabii.
Şimdi bu katta 3 oda var?
Evet. Burada yine bir ana yatak odası, master odamız çok var.
Ana yatak odası. Büyük ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Sen müşteri gezdirirken kaç saat geziyorsun?
Yaklaşık 1,5 saat falan sürüyor.
<laughs> Gün bitti senin o zaman neredeyse.
<laughs> Aynen, gün bitti maalesef.
Alın bari.
<laughs>
Ya buranın alıcısı vardır zaten ya.
Evet.
Banyosuna bir bakalım.
Gayet geniş bir banyo var. Bu arada hamamlıydı düşünelim.
Hem küvetimiz var, standalone bath var arkadaşlar.
Evet. Evet.
Burada aynı zamanda da ayrı bir walk-in shower yine. Hamam gibi düşünebiliriz. Yine doğal taş komple böyle. Bu evde keyifle yaşıyorlar belli.
Tabii.
Bütün esanslar, kokular da hep işte Zara Home, Jo Malone, hep marka bu arada.
Tabii marka her şeyimiz var.
İki tane de burada lavabomuz var. Şunlardan bir tane ben de ev alacağım ama benim tek lavabom var.
Onun küçükleri var böyle.
<laughs> Küçüklerinden alacağım.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar bir makyaj masası bölümü. Adeta bir kulisi andırıyor. Büyük bir makyaj bölümü. Etrafı da böyle led aydınlatmalı. Şu ana kadar gördüğümüz en büyük makyaj masalarından biri. Buranın kendine ait yine terası var abi. Burada çift kişilik bir yatağımız var.
Evet, buradan terasımız var yine.
Yatak başı da çok güzel.
Evet.
Güzel bir duvar kağıdıyla süslendirmişler.
Bunlar ithal duvar kağıdı. Dokun istersen anlayacaksın demek.
İthal. <laughs> Anlarım.
Gerçekten
Şu aydınlatmaları çok güzel yapmış. Mimarla mı çalıştılar abi burada?
tabii mimarla çalışıldı burada.
Buranın kendine ait bir balkonu var. Sabah uyandın abi.
Çok sabah uyandın. Buradan şöyle biraz bekliyorsun burada.
Geldin şöyle bir. Ağaç ne kadar güzel abi bu arada, rengi kırmızı.
Evet, çok güzel ağaçlarımız var burada.
Kış geliyor artık diyebilir miyiz?
Evet. Ama bahçenin keyfi her zaman devam ediyor.
Devam ediyor. Havuzumuz burada. Havuz sanki eve göre böyle hacim olarak güzel. Bir tık daha büyük olabilirmiş ama yeterli.
Evet. Ya daha büyük olduğu zaman da o zaman bahçenin kayboluyor.
Bahçe kayboluyor tabii.
Tabii daha büyük bir bahçeye, havuza da gerek kalmıyor bence.
Ev gerçekten büyük arkadaşlar. Yani havuz zaten bir süre sonra az kullanıyorsun ya.
Tabii.
Görsel olarak çok güzel.
Birçok da oturma yeri var.
Evet.
Barbekü alanları var.
Böyle ormanın içinde yaşıyormuş hissi.
Evet, kuş sesleri.
Kuş sesleri var. Burası da bu yatak odanın giyinme bölümü.
Böyle.
Burası bir öncekine göre daha büyük bir giyinme bölümü.
Tabii.
Düzinelerce ayakkabı söz konusu burada.
Evet.
Çift çift ayakkabı. Kadın erkek karışık kullanıyorlar buradaki ev sahibimiz şu anda belli. Burası da elbise dolapları. Gayet şık, temiz. Yaklaşık 3 metrelik tavanlarımız var.
Burada böyle ufak bir çocuk odası var.
Burada kaç tane çocuk var ev sahibinde?
4 tane.
4 tane çocuk var. Allah bağışlasın. Bütün camlarda sinekliklerimiz var arkadaşlar bu arada.
Çocuk odalarında teras yok.
Benim salonum bu kadar işte kanki.
Aynen sen de şey yapıyorsun.
<laughs> En fazla bir 20 metrekare daha büyük.
<laughs> Yani bir tane daha.
Bir tane daha.
<laughs> Evet.
Burada bir ortak banyomuz var. Çocukların odasında banyo yoktu galiba. Onlar burayı kullanıyor.
Yok. Evet, onlar burayı kullanıyor.
Burada da bir tane ufak bir misafir odası var arkadaşlar.
Misafir odası var.
Tek yatak. Toplam kaç oda vardı?
7 oda var burada toplam.
7 oda var. Yukarı devam edelim.
Yukarı devam ediyoruz.
Merdiven boşlukları çok güzel. Boydan boya cam.
Bu camlarda böyle yukarı doğru açabiliyorsunuz.
Aynı zamanda açabiliyoruz.
Ama yarım.
Gayet güzel. Vasistas şeklinde. Normalde bunu yapmazlar.
Tabii.
Bu ekstra maliyettir bir cam yaparken. Açılır kapanır sistem. Gayet şık olmuş. Şu an en üst kata geldik. Çatı katı arkadaşlar. Çatı suite. Yatak tarafından başlayalım.
Yatak tarafından başlayalım için.
Burada yaşayan var mı acaba? Evin yetişkin çocuğu yaşıyor gibi burada şu an. Yine burada bir çalışma masası, makyaj masası gibi kullanabileceğiniz bir alan. Giyinme bölümü var.
Giyinme bölümü var burada yine.
Güzel takımlar var burada.
Yine takımlar var.
Burada da evet.
Burada çok şık bir banyo var.
Burası ağır.
Biraz daha ağır diğerlerinden.
Evet, siyah mermer <clears throat> kullanılmış.
Tabii.
Yine kendine ait duşu. Şu ne ya? Banyo dolapları.
Aynen.
Havluluk diyebiliriz. Ahşabı mermerle hep harmanlamış ev sahibi.
Tabii.
Seviyor belli.
Gayet de güzel olmuş.
Evet, eğim hiç yok gibi abi burada. Çatı eğimi.
Çatı piyesi çok az.
Burada bir çift kişilik yatağımız. Yatak başını yine ahşap yapmış. Devamı fırtına grisi lake.
Yine buradan geniş bir teras var.
Burası ayrı bir ev gibi.
Ayrı bir ev gibi düşünelim Yiğit burayı.
Bu kat. Giyinme bölümü burada devam ediyor.
Tabii.
Diğerine ek olarak.
Evet. Ya her detay düşünülmüş Yiğit burada. Her anı düşünmüşler.
Evet.
Burada bir lavabo var.
Aa güzel. Her şeyi var arkadaşlar.
Evet.
Evet, burada güzel bir kitchenette'imiz var. Bu kat sadece yani herhalde bir 50-60 metrekare.
Şöyle buranın oturumu Yiğit toplam 250 metrekare. Taban oturumu.
250 çarpı 5 1250 metrekare.
Çarpı 5.
Büyük. Çıkalım mı terasa burada?
Çıkalım.
Bir de en üst manzaraya bakalım. Bayağı yüksekteyiz ya.
Çok yüksekteyiz şu an.
Bayağı yüksekteyiz. Residence gibi vallahi.
Baktığında gayet yeşillik bir alan.
Yan evler falan da güzel ama sana şöyle söyleyeyim. Bu iki tarafımızdaki ev bize göre çok biraz bakıma, yenilenmeye ihtiyacı var.
Tabii ki.
Bizimki ne zaman yenilendi?
2 sene önce yenilendi burası.
2 sene önce yenilendi.
Tabii.
Şu da Acar Verde.
Evet.
Pardon, o Acar Blue, Acar Verde içeridekiler.
Acarverde içeride.
İçeride. Şunlar da Acar Verde Residence'lar arkadaşlar. Acarkent bu tarafa doğru devam ediyor.
Evet, böyle devam ediyoruz.
Şimdi -1 ve bahçe var.
Şimdi -1 ve bahçeye ineceğiz.
-1'de görüşürüz.
Şu an ana girişin bir alt katına indik.
Ha, ana girişin bir alt katına indik.
Ana giriş üst katta. Burada yine bir master'ımız var.
Master yatak odası. Yine balkonu var buranın.
Yine buradan, yine buranın büyük bir terası var.
Buranın da kendine ait giyinme bölümü var. Burada da yine bol bol kıyafetler var. Her odayı kullanıyorlar aslında. Kullanılmayan bir oda yok gibi.
Yok tabi.
Değil mi?
Burada çok güzel bir banyo var.
Çok geniş bir banyo var arkadaşlar. Şu damarlı ara mermer güzel olmuş. Bu evin detaylar var.
Detaylar var Yiğit, detaylar var. Burada da var detaylar.
Tom Ford Ki sen bunu mu kullanıyorsun?
Black Orchid'e hem de 5 tane. Evet.
Bunu sıkıyorsun, aynı anda 5 kız düşüyor.
Kanka bizde öyle bir şey yok. <laughs> Evliyiz ya.
Evet doğru.
<laughs> Tabii.
Ben kendim için dedim.
Yine burada parkenin içine girdi abi.
Bu yumuşak peluş halıları parkenin içine yerleştirmişler.
Evet.
Güzel bir uygulama aklınızda olsun. Şimdi bu suite'i de bitirdik.
Burayı da bitiriyoruz. Şimdi yana geçiyoruz.
Aa, evin en beğendiğim odalarından biri bu oldu biliyor musun?
Evet.
Yumuşacık bir peluş. Bütün zemini peluş üzerine. Yerde yatabilirsin yani.
Yerde yatarsın Yiğit.
Benim yatağımdan rahat şu an.
Aynen. Benim yatak bu kadar yumuşak değil.
Benim de değil kanka. <laughs> Şu ana kadar evleri gezdik tabii ki de. Gördüğüm en güzel çocuk odalarından biri net. Sade ve şık.
Ve şık. Renk tonları falan çok güzel Yiğit.
Direkt hepsi özel satın alınmış yani.
Tabii.
Buradaki dolaplar çocuk eşyaları olduğu için açmayalım. Duvar kağıtlarımız güzel. Buranın yine kendine ait giyinme bölümü.
Tabii giyinme bölümü var. Burada yine bir banyo var.
Banyo var. Banyoya da bakalım. Burası da yine biraz daha çocuğa uygun şekilde duvar kağıtlarıyla dekore edilmiş.
Tabii.
Güzel abi. Ana yatak odasında yani yetişkin odalarında bunlar hep cam.
Bunda kapalı.
Çocuklarda biraz daha kapalı lake yapmışlar.
Kapalı.
Hem güvenlik açısından belki cam kırılır eder diye düşünülmüş.
Tabii tabii.
Buranın da yine balkonu var.
Evet.
Şimdi alt kata iniyoruz.
Alt kata iniyoruz.
Salon ve mutfağı gezmeye gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şu an -2'deyiz Yiğit.
-2
Hem bahçe kotunun olduğu yer, salon, mutfağın olduğu yerdeyiz.
yer. Abi şurası çok güzel bu arada.
Evet. Bir kafede oturuyormuşsun gibi olur.
Evet.
Şuraya masa sandalye.
Masa sandalye, kahve standı.
Evet.
Şu aradaki saksı detayı çok güzel. Ahşabın arasına yerleştirmişler. Bunlar akülü araba değil mi kanka?
Akülü araba. Bizde de var bir tane bundan.
Erkek değil mi sendeki?
Erkek.
Binebiliyor mu? Bilmiyorum gibi.
Formula 1 gibi sürüyor Yiğit ya.
Maşallah Kenan Sofuoğlu.
Çocuk. Aynen. Zaten biliyorsun erkek çocukların en çok sevdiği şey.
Akülü araba.
Aynen öyle.
Burada bir bu katın tuvaleti var. Banyo yok. Tuvalet arkadaşlar sadece. Ama el yıkama bölümü aynı restoranlardaki gibi tuvaletle ayrı.
Burada da bir kiler.
Kilerimiz var. İki tane buzdolabı. Depo gibi düşünebiliriz. Ev çok güzel ve büyük. Zevkli yapmışlar abi.
Çok zevkli yaptılar.
Bak şunlar bile ayrı detay hep.
Tabii.
Burayı da mermerden direkt parkeye geçiyoruz.
Hayır.
Bahçeye yaklaşırken orada mermere devam ediyor.
Tabii devam ediyor.
Evin asıl yürünecek sıcak yerleri parke. Burası da evimizin salonu.
Salon.
Tek salon var.
Tek salon var.
Tek mutfak var.
Bazı villalarda iki salon var. İki salon yapabilirsin.
Bu arada diğer odalardan bazılarınız hobi odası, çalışma odası falan.
Tabii.
O senin kullanımına bağlı.
Her şey yapabilirsin. Kullanımına bağlı. İki salonla yapabilirsin.
Salonumuzda da televizyon ünitesi gayet güzel. Yine arkası led aydınlatmalı arkadaşlar. Arkası cam, arkası da aydınlatma, filmli cam. Altı mermer. Burası da lake bir televizyon ünitesi. Havada asılı duruyor. Çok şık durmuş.
Çok şık.
Burası da yan taraflarda da camlı raf sistemleri var.
Güzel bir TV ünitesi.
Evet. Burası da 1, 2, 3, 4, 12 kişilik mermer bir yemek masası arkadaşlar.
12 kişilik bir yemek masası. Kişilik bir yemek masası.
Buralar genelde mum falan koymak için ayrı yapmışlar bunu.
Avizemiz çok güzel.
Evdeki avizelere dikkat ettim abi. Çok güzel avizeler var.
Evet, çok güzel.
Yukarıda da var değil mi avizeler?
Tabii avizeler yukarıda da var. Hepsi şık.
Böyle bir ağaç gibi. Buradan da bahçeye çıkışları var.
Bahçeye çıkış var. Burada da büyük bir
Evet. Mutfak bayağı büyük. Kaç metrekaredir abi bura?
100 metrekare var.
Bir tane Amerikan ada mutfağımız var. İkiye bölünmüş şekilde. Hemen altlığında şuna dikkat ettik. Şaraplığımız var arkadaşlar. Şu an şarap yok.
Şarap yok. Bira var.
Ha, kış bahçesi var.
Tabii çok güzel bir kış bahçesi var Yiğit burada.
Tavanı, etrafı cam. Bu ne ya?
Bu hava temizleyici gibi bir şey.
Hava temizleyici mi? Şimdi Mehmetcan'dan yeni bir bilgi geldi.
Evet.
Bu kediler için bir su çeşmesi.
Evet.
Kediler akan şeyden.
Akan şeyden su içiyor. Bundan Mehmetcan'dan öğrendik.
Keyfe bak heriflerdeki abi.
Aynen. Var mı öyle bir şey ya?
Yani.
<laughs>
Burası bence ev sahibinin en çok vakit geçirdiği yer olabilir mi?
Tabii. Bence de.
500 metrekarelik evde.
Ama çok şık ve çok güzel. Ve bütün hepsi açılıyor bu arada.
Güzel. Evet, bu da otomatik bittikçe mama ekleyen bir sistem.
Aynen.
Vay vay vay.
Ama kedi yok piyasada.
Kedi nerede hakikaten ya?
Kedi bilmiyorum bir yere gitmişti.
Kaçtı mı acaba cam açık?
<laughs>
<laughs> Kedi önden taşınmış. Şimdi burada mutfak bu şekilde mi satılacak abi komple?
Evet, güzel. Evet, bu şekilde satılacak.
Markalara bakalım. Smeg marka filtre kahve.
Şurada bir kahve makinemiz de var.
Ha, Miele gömme bir kahve makinemiz var arkadaşlar.
Gömme bir kahve makinesi. Tabii.
Her türlü şeyi yapıyordur bu. Fırınımız var. Siemens marka ve çift kapaklı Samsung buzdolabımız var.
Bir.
Kapının arkası da yine böyle baharatlığımız var.
Her detay kullanılmış.
Ekstra kahve standı da yapmışlar böyle.
Tabii.
Aynı otellerdeki gibi. Lüks evlerde oluyor bu genelde. Türk kahvesi, kapsül kahve, filtre kahve makinesi var. Onları bırakmazlar herhalde.
Onları bırakmazlar.
Burada da yine böyle bardak, çanak, mutfak malzemeleri, mutfak gereçleri. Bardak takımları çok güzel ev sahibinin bu arada. Renkli renkli böyle bardaklar var. Şu bardağı çok sevdim ya. Apple of my eye.
Söyleriz.
Hediye mi ettin?
<laughs>
Gerek yok kanka. Şuraya da son bir kez bakalım. Merak ettim. Aa, baksana tabak çanaklar.
Tabii çok güzel.
Bu yeni geldi abi.
<laughs>
Vallahi çok şık ya. Ne güzel yemekler yapıyorlardır burada.
Değil mi?
Akşam sefası. Ama en önemli şey ne biliyor musun? İç huzur.
Her şey para değil.
Para mutluluk getirmiyor.
Aynen. Ne büyük evler var.
Bence o büyük bir yalan kanka.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Para mutluluk getiriyor ya. Teknik odalar var. Onlara da bakıp bahçeye çıkalım arkadaşlar.
Evet. Geçelim. Burada bir.
Burası da çamaşırlık. Bir gün evlenirsem kesin şundan alacağım.
Burada yine bir lavabo.
Her evde görüyorum abi. Bu ne ya? Ütünün nesi ama bu? Bu ne işe yarıyor ya?
Evet.
Kazan o oraya suyu ısıtıp oradan veriyor buharı.
Ya buharlı dedim ya ben sana.
Daha çok yoğun. Kazanlı
Ha.
Hani bizim evde yatağın üstünde yaptığımız için biz bilmiyoruz.
Aynen.
Gibi değil mi ya?
Orada buharı daha çok yoğunlaştırıp kazanlı o.
<laughs>
Ütüyü daha iyi yapıyor buharıyı.
Ha, anladım. Güzel bir ara bilgi girdi. Rejiden.
Rejiden.
<laughs> Burası da çamaşır bölümü evimizin. Şurada da bir elektrik teknik oda var arkadaşlar.
Elektrik teknik odamız var orada.
Gezmediğimiz bir yer kaldı mı? Her yeri gezdik galiba.
Her yeri gezdik.
1200 metrekare adım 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 gezdik.
Hepsini gezdik.
Şimdi tekrar bahçeye çıkalım.
Bahçeye çıkalım.
Artık şeyden bahsedelim. Ev turunu bitirdik. Fiyatın üzerinden geçelim, özetini geçelim.
Tamam. Hepsini geçelim.
Maliyetlerden biraz bahsedelim. Aldım ne kadara kiraya veririm.
Aynen öyle.
Aylık ortalama aidat, elektrik, su gider. Şimdi bu evlerde ne kadar oluyor?
Tabii.
Onları bir öğrenmek lazım.
Onların hepsinin detaylarını vereceğiz.
O zaman bahçede görüşürüz.
Bahçede görüşüyoruz.
Arkadaşlar bir alt kattaydık ama bu terası da ve yan taraftaki merdiveni de göstermek için buraya çıktık.
Evet.
Şimdi buradan aşağı doğru ineceğiz.
Aşağı ineceğiz.
Az önce kış bahçesini gezmiştik değil mi brocum? Şurada oturduk.
Evet, burayı gezdik. Oturduk hatta içinde. Güneş de çıktı.
Abi çok güzel ya. Hiç İstanbul'da gibi hissetmiyorum ya.
Evet. Şu an çok farklı bir yerdeyiz.
Bak neden biliyor musun? Şu ağaçlar var ya, bayağı böyle 10 metrelik ağaçlar var arkadaşlar, çam ağaçları.
Evet.
Şeyde Göcek'teymişiz gibi falan hissettiriyor böyle Fethiye, Göcek.
Tabii.
Şimdi havuzumuza bakalım. Etraf komple ahşap dek, bakımlı.
Evet.
Ev sahibi çok titiz birisi bu arada. Belli.
Bayağı titiz. Bu camlar var.
Cam korkuluklar yapmış.
Çünkü çocuk var. Çocuk yoksa bunları kaldıracaksın.
Çocuklar büyüdü mü? Kaldırır.
Aynen kaldıracaksın.
Sadece merdivenden girebiliyoruz. Derinliği ne acaba bunun ya?
Çok derin değil bence Yiğit ya.
Ufak bir dinlenme oturma alanı.
Evet.
Burada da bahçe mobilyaları var. Şu an kış geldiği için kapandı. Burada da sinema perdesi var. Burada akşamları film keyfi yapıyorlar.
Yapabilirsin.
En çok nereyi kullanırdım onu sana söyleyeyim.
Ben burayı kullanırdım.
Ben de burayı kullanırdım kanka.
Evet.
Alırdım kahvemi.
Buranın özel şemsiyesi de var Yiğit. Şurada bir yerdeydi. Kaldırmışlar şimdi.
Kaldırmışlar. Alacaksın abi kahveni.
Evet.
Akşam ya da yemeğini yaparlar.
Yaparlar.
Ha, buraya servis edeceksin. Açacaksın laptopunu.
Çalışmaya başlayacağız. Bizim mantık bu zaten.
Ya da dizi film.
Başka bir şey yok.
Şurada bir kapı gördüm abi.
O kapıdan çıktığımızda Acarkent'in en güzel parkına gidiyoruz. Yürüyüş yolu olan Uğur Park diye geçiyor.
Aa, bir kere gördüm onu orada.
Millet arabayla geliyor ama biz yürüyerek hemen çıkabiliyoruz şuradaki kapımızdan.
Biz de oraya yakınız. Anladım.
Aynen.
Buradan çıkıyoruz oraya direkt.
Hemen bir alt sokakta.
Yani sabah yürüyüşe
Herkes arabasıyla gelirken sen yürüyerek oraya geçebilirsin.
İstanbul'un içinde bir cennet ediyorum burayı sevgili Mehmet.
Cennettesin.
Evet, geldik işin en tatlı kısmına kankam.
Evet.
4 milyon dolar demiştik bu evi satın almak istersek bugün.
Evet, 4 milyon dolar istiyoruz buraya.
Karşılığı Türk lirası ödemeniz gerekiyor Mehmet'e.
Evet, bana ödeyeceksiniz.
<laughs> Mehmet de buradan havalimanından.
<laughs> Evin sahibi aslında benim.
Aynen. <laughs> Zenginlerden.
<laughs>
Şimdi evin biraz maliyetlerinden bahsedelim abi.
Tamam.
Böyle bir evi satın aldık. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Amin. Bugün cuma günü.
Amin.
Aylık ortalama giderim ne olur? Bahçe, havuz giderim var.
Var. Evet.
Site aidatı var. Elektrik, su, doğalgaz.
Su, doğalgazı var. Her şey var.
Nedir?
Aylık burada yaz kış yapacağın olay 50 bin lira.
50 bin lira. Ortalama 50 bin. Ama bu tabii değişebilir de artabilir de.
Ortalama 50 bin. Değişebiliyor. 60 da olabilir, 40 da olabilir.
Aidat ne kadar abi?
Aidat şu an 8500 lira. Düşük.
Bedava kankam.
Evet, düşük. Aynen öyle. Ben mesela Zekeriyaköy'de 10 bin lira ödüyorum.
Yani ben de 5 ödüyorum yani.
Aynen öyle. Bizim ev bir katın yarısı kadar.
Bir katın yarısı kadar.
<laughs> Aynen.
Ev güneş geldikçe güzel olmaya başladı.
Evet. Güneş geldikçe.
8500 uygunmuş, güzel.
Evet, 8500 uygun.
Bunu duyunca site yönetimi arttırmasın aidatı.
Ya arttıracağını sanmıyorum ya.
Bence de. Yapmayın öyle bir şey ya.
Aynen. Çünkü gideri çok fazla buranın. Sadece aidatla kalmıyor.
Bahçıvan bakımı ne kadar abi aylık?
Özel dışarıdan gelen arkadaşımız var.
Geliyor.
Ona aylık 10 bin lira para ödeniyor. O hem bahçeye bakıyor hem havuza bakıyor.
Hem havuza bak.
Öyle bir artı var.
Abi o da uygun.
Tabii o da uygun. Baktığında o da uygun.
İyi anlaşmışsınız yani.
Tabii.
Şu an sadece havuza bakmak için 10 bin lira para istiyorlar bu arada.
Ortalama böyle bahçeler 10 bin lira istiyorlar. Böyle bahçeye de budaması, biçmesi 10-15 bin az yani.
Aylık 10 bin lira veriyoruz. Haftada 2 kere geliyor. Geliyor bakıyor. Yaza girdiğimizde de klorunu atıyor. Tabii o kloru falan cebimizden alıyoruz.
Bu ev şimdi standartların dışında bir ev abi.
Evet, standartların dışında.
Büyük, hacimli bir ev.
Büyük ve
Ne kadar doğalgaz yakar kışın?
yaklaşık 10 bin civarı geliyor.
O da iyi, fena değil.
Evet, 10 bin. Çünkü yalıtım çok iyi.
Yalıtımı güzel o zaman. Kontrol ettik bu arada, içeride şu an doğalgaz açık değildi. Ben Zekeriyaköy'de 2 haftadır 3 haftadır doğalgazı açtım kankam.
Yine de ev. Ben de bir aydır açıyorum.
Üşüyorum çünkü.
Tabii.
Sen de bir aydır açmışsın. Şu an burada doğalgaz kapalı ama ev çok sıcak. Ben doğalgaz açık zannetmiştim.
Tabii doğalgaz açık değil. Çünkü burası yeni yapıldığı için 2 senelik bir yer ve yalıtımı mükemmel yapıldı buranın.
Mükemmel yapılmış.
Aynen.
Aslında doğalgaz maliyeti o şekilde düşük oluyor.
Tabii. Yalıtım olmayan evlerde kışın ödeyeceğin rakam minimum 20 bin lira.
Buraya kar yağdı mı da çok tatlı olur burası.
Evet, çok güzel olur. O zaman kış bahçesine geçeceksin.
Elektrik takılacaksın abi.
Kahveni alacaksın.
Kitabını alacaksın.
Laptopunu alacaksın. Yine bizim <laughs> her zamanki.
Aynen. Aynen. Kenan Erçetin göz.
Aynen.
Ne alaka? <laughs> Değil mi? Geçen bir adamı gördüm de orada. Elektrik, su ne kadar kankam?
Elektrik ortalama 7000 geliyor.
7000.
Su da kullanımına bağlı. Yani 3 3
Evde bir 5-6 tane, 7 tane banyo var zaten.
aynen.
Şimdi evde 7 oda var. Bir salon, bir mutfak.
Bir var. Evet.
5 kattan oluşuyor. 1200 metrekare iç kullanımı var. 2500 metrekare de arazisi var.
Arazisi var.
4 milyon dolar istiyoruz. Kaç para yapıyor hemen?
Aynen öyle. Hemen bakar mısın?
Hemen.
Hemen hesapla Mehmetcan. 137 milyon. Bir tane yalatıyor, ondan sonra sayıyor ya parayı.
Tabii.
<laughs>
Bugünün yaklaşık kuruyla arkadaşlar 137,5 milyon Türk lirası.
Ulan tek attım. Tek attı.
Sen ne kadar dedin?
137 dedi. 137 dedi.
Valla senden iyi emlak al yanına kanka, bak bu adamı.
Hemen alalım Mehmetcan'ı.
Bir sürü ev geziyor.
Aynen çok.
Bu arada Mehmet'i de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Beni de takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da çok güzel evler paylaşıyor.
Evet, evler paylaşıyor.
Ben zaten Acarkent evini oradan gördüm.
Rus.
Ona yazdım, DM attım kankam çekelim mi diye.
Evet. Evet.
O da olmaz dedi ilk başta. Beni de takip edin Instagram'dan, efsane içerikler paylaşıyoruz. Burayı da Reels olarak atacağız. Bu evi almak istiyorsanız Mehmet'le iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Ev turumuz bitti.
Burayı aldık, kaça kiraya verir?
Aa aynen doğru, iyi hatırlattın. Adam. Kaça kiraya verirsin?
Sence ortalama neye gider burası?
Söyleyeyim mi abi?
Söyle.
550, 600, 650 bin lira.
Tamam geç. Mehmetcan.
Aa yok yok, özür dilerim. 1 milyon. 1 milyon. 1 milyon.
800 bandında.
600 eski rakam kaldı bende.
600 eski rakam kaldı.
Aynen.
600 artık bir şey yok. Acarkent'teyiz ya.
Evet, aynen doğru kanka.
Yanlış anlamayın abi.
Benim kafa neye gitti biliyor musun? Eskiye gitti bir an.
Aynen. Hani bundan 2 sene önce deseydin.
1 milyon lira falan kirası var.
Yani zorlarsan, beklersen zaten kiracın da aynen hazır oluyor.
Zorlarsan. Kiracın genelde hazır.
Genellikle aynen ya futbolcu oluyor ya da çok tanınmış biri olur.
Acarkent'e ev geldi mi kalmaz kiralık. Yapıcı oluyor. Üf, böyle bir eve tak diye kiraya verirsin kanka. Yılda 10 milyona yakın kira getirisi var.
Var.
9 tane depozito alırsın.
Aynen. 12 tane alırsın.
<laughs> 12 tane.
Bankaya koysan zaten aynı.
Arkadaşlar Acarkent Villa turumuz bitti.
Bitti.
Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere diliyoruz. Evle ilgileniyorsanız Mehmet'le iletişime geçebilirsiniz. İletişim bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Kendisini arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Gece 12'de arayabilirsiniz, sabah 9'da arayabilirsiniz.
Hiç problem yok.
7 <laughs> 7/24 ulaşabilirsiniz.
Burası için okeyim ben. <laughs> Aynen.
If you want to invest or buy this property, you can contact with Mehmet. You can find his information in the description below. Please subscribe and comment to our videos because it's so important. Arkadaşlar önümüzdeki hafta görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bir şey söylemek istiyor musun kankam?
Yok. Görüşmek üzere.
Eve selam vermeyeceğim ben.
Eşime çok selamlar.
Ufaklığı da buradan öpüyoruz.
<laughs> Ufaklı da yapıyoruz.
Kendimize güzel anılar oluyor kanka.
Aynen. Güzel oluyor.